Yurt dışında staj yapmak kulağa zor geliyor olabilir. Vize, dil, başvuru derken çoğu kişi daha başlamadan pes ediyor. Ama inansan yeter çünkü adım adım ilerlersen bu gerçekten mümkün. Yurt dışı stajlarını bulmak için ilk bakacağın yerler Erasmus+ Staj Hareketliliği, IEST, AIESEC ve LinkedIn iş ilanları. Bazı üniversitelerin anlaşmalı kurumları da oluyor. Mutlaka uluslararası ofisine bir sor. Başvurularda İngilizce bir CV ve motivasyon mektubu istenir. Niyet mektubunda neden o kurumu istediğini, oradan ne beklediğini ve senin o şirkete ne katacağını anlatman lazım. Sadece kendini geliştirmek istiyorum yazma. Gerçek ol. Başvurular genellikle 3 ila 6 ay öncesinde kapanıyor. Yani yazın staj yapmak istiyorsan kışın belgelerini hazırlamaya başlamalısın. Pasaport, dil belgesi, referans, ne eksikse önceden tamamla. İleri seviye İngilizce bilmek zorunda değilsin. Çoğu yer için orta seviye ve kendini ifade edebilmek yeterli. Ama eğer korkuyorsan İngilizce CV yazmayı veya Zoom'da kendini tanıtmayı şimdiden pratik etmeye başla. Diyelim ki hiç ilan bulamadın, şirketleri sen araştır ve direkt mail at. Kendimi geliştirmek istiyorum, sizinle gönüllü olarak çalışmak isterim diyen bir öğrenci her zaman dikkat çeker. Özellikle startuplar ve küçük ajanslarda. Yurt dışında staj yapmak için torpil gerekmez. Cesaret, hazırlık ve biraz da sabır yeterli. Başvuru yapmadan önce değil, hiç denemediysen kaybediyorsun.